yedi aylık bir bebek neler yapar sorusunun cevabını sizler için derlediğimiz en kaliteli kaynaklardan araştırdığımız, hazırladığımız videomuzda. Hazırsanız pür dikkat dinleyelim. yedi aylık bir bebek her gün biraz daha büyüyen bir dünyayı içinde taşıyor. Minicik eller, ilk heyecanlı keşifler, bu dönemde bebek sadece motor becerilerini değil, duygularını, dünyayla kurduğu bağı ve kendi sesiyle de keşfe çıkıyor. Şimdi bu büyüleyici yolculuğun kapılarını birlikte aralayalım. Soru bir. yedi aylık bebek ne tür motor gelişimi gösterir? Cevap, genellikle desteksiz oturabilir, emeklemeye başlayabilir veya sürünerek pozisyon değiştirebilir. Bazen mobilyalara tutunarak ayağa kalkmaya çalışır. El ve göz koordinasyonu gelişerek nesneleri bir elinden öbürüne geçirebilir ve baş işaret parmağı ile kavrama becerileri artar. Soru iki. Zihinsel ve sosyal olarak neler değişiyor? Cevap: Sesleri taklit etmeye başlar, baba, mama gibi heceler çıkarabilir. Oyuncak saklama ve düşeni arama gibi oyunlarla neden ve sonuç ilişkisine dair farkındalığı artar. Aynada kendini görmekten hoşlanır, yabancılara karşı çekingenlik, ayrılık kaygısı başlar. Soru üç. Duyu gelişiminde neler önemli? Cevap: Sesin geldiği yöne dönme gibi işitsel beceriler belirginleşir. Görsel olarak uzaktaki nesneleri tanımaya başlar ve nesnelerin hareketini takip edebilir. Farklı dokulara dokunarak duyusal keşiflerde bulunur, parlak renkli ve sesli oyuncaklar ilgisini çeker. Soru dört. Uyku, beslenme ve bakım rutinlerinde ne önerilir? Cevap: Bebekler günde ortalama on dört saat uyur. Uyku rutini ve masal gibi sakinleştirici ritüeller çok faydalıdır. Katı ek gıdaya geçiş başladıysa B L W yani Baby Led Weaning yöntemiyle bebeğin kendi kendine beslenmesine izin verilmesi önerilir. Ayrıca ev güvenliği için priz, kesici eşyalar ve sivri köşelere dikkat edilmelidir. yedi aylık bir bebek artık bir tekerlekli arabanın sesiyle oynaşıyor, masanın üstünden kendisini çekerek ayağa kalkmaya çalışıyor. Elleriyle bir oyuncağı alıyor, bir elinden öbürüne geçiriyor. Renkli, sesli oyuncaklar ilgisini çekiyor, onlarla keşfe çıkıyor. Aynaya bakıp gülümseyebiliyor. Tanıdık sesleri, özellikle anne ve baba gibi sözleri ayırt edebiliyor. Belki mama hecesi duyuldu mu hemen tekrarlamak istiyor. Uyku düzeni oturmaya başladı. Gündüz iki kısa şekerleme, geceleri sekiz ila on saat uyku mükemmel. Ek gıdaya geçiş başladıysa minik eller şimdi püreleri değil, eline alabileceği yumuşak parçaları tutup yedirebiliyor. Bu küçük büyük adım özgüvenin başlangıcıdır. Her ne kadar bebek her gün yeni bir beceriyle görünse de bu süreçte güvenlik en önceliğimiz.
Küpelerden kablolara, keskin köşelerden ufak objelere kadar evin her köşesinde minik bir göz ile güvenlik sağlamak şart. Bu ay minik bir mucizeyi nasıl desteklediğinize dair bir yol haritası gibi. Ve siz her baktığınızda gelişen bu dünyayı kelimelere döktükçe onun için daha da değerli hale getiriyorsunuz. Çünkü her dokunuşunuz hem ilmin hem de rahmetin bir yansıması. Bebek bilimiyle ilgili daha fazla hem İslami hem bilimsel bilgi için bizi takip etmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni bir mucizeyi birlikte keşfedeceğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere.